Evet, e, şimdi üç fazlı invertör e, topolojilerinden <clears throat> üç fazlı tam köprü e, invertörü inceleyeceğiz. Burada bu yapı şeye çok benziyor. Bir fazlı invertöre çok benziyor. Bir fazlı invertörde işte S bir, S iki, S üç, S dört, dört tane anahtar vardı. Yük araya bağlanıyordu. Bunda ise üç fazlı invertörde ise yine e, gördüğünüz gibi işte V D, D C bara kapasitörü ve buna bağlanmış anahtarlar. Burada üç faz olduğu için anahtar sayısı dörde çıkıyor. Bir fazda faz sayısı bir olmasına rağmen anahtar sayısı dörttü ama burada üç faz için altı anahtar kullanılıyor. Daha verimli bir yapı. Ee, işte anahtarların arasındaki A, B, C noktalarından yıldız bağlı olan e, bu e, empedansa, e, işte bunu bir motor olarak düşünebilirsiniz. Z A, Z B, Z C ile gösterilen bu yıldız bağlı empedansa A, B, C uçları bu şekilde bağlanmış. Şimdi e, bu anahtarlar işte S bir, S üç, S beş üst sıradakiler S bir, S üç, S beş, beş diye isimlendirilmiş. Alt sıradakiler de S iki, ortadaki S altı ve sol taraftaki de S dört olarak isimlendirilmiş. Şurası da bağlı bu arada. Burası şey değil. Düğüm koymamışım ama. Yani açık devre gibi düşünmeyin. Şimdi e, altı tane anahtar var ve e, üç faz e, gerilimi elde edilecek. E, o yüzden altı anahtarın belli bir düzende e, anahtarlanması gerekiyor. Yine burada basitlik olsun diye, e, anlaşılması kolay olsun diye anahtarların kare dalga olarak anahtarlandığı düşünülüyor. Tabii bu işlem yine e, gerçekte böyle olmuyor. Kare dalga değil, bunu çoklu P W M moduyla, e, çoklu P W M tekniğiyle e, yapıyorlar. Biz burada e, kabaca kare dalga e, gibi düşünerek e, kare dalga gibi düşünerek anahtarlama modunu e, anlaşılması kolay olsun diye bu şekilde yaptık. E, ve bu e, işte altı anahtar yüz yirmi derece e, anahtarlama moduyla çalışıyor. Ne demek yüz yirmi derece anahtarlama modu? Şimdi bir periyodu e, üç yüz altmış derece diye düşünürsek, bu üç yüz altmış derecenin yüz yirmi derecesi boyunca anahtar açık kalıyor.
altmış derece kapalı, yani ya da e, yüz yirmi derece kapalı, altmış derece açık, yüz yirmi derece tekrar kapalı, altmış derece açık. Böyle yüz yirmi derecelik e, yüz yirmi dereceliğine kapalı olacak şekilde e, böyle anahtarlama modu oluşturulmuş. İlk olarak T bir anahtarı yüz yirmi derece boyunca kapatılmış. Tabii e, T bir anahtarının karşısında T bir demişiz ama burada S bir demişiz. Bunları e, bu T'leri S diye düşünebilirsiniz. E, T bir anahtar, S bir anahtarının karşısında şimdi bunu kapattığınızda, S biri kapattığınızda artıdan gelen sinyal, akım A ucundan yola çıkacak. Nereye gidecek? Z A üzerinden nötr noktasına. Buradan iki yolu var. Ya Z C'ye geçip C noktasına gidebilir ya da Z B'ye geçip B noktasına gelebilir. Eğer B'ye gelecekse S altının kapatılıp kaynağa doğru akımın geri dönmesi gerekir. İşte burada şöyle birinci durum için, yani şu birinci durum T bir ile T altı, yani S bir ile S altı kapalı bu anda ilk altmış derecede ve dolayısıyla akım artı V D'den çıkıp bir numaralı anahtardan geçip Z A nötr, Z B altı numaralı anahtardan geçip kaynağın eksisine geri dönüyor. Yani V A N ile V B N, bunlar eşdeğer empedanslar olduğu düşünülürse ki motorlarda böyledir. V A N'nin V B N'ye eşit olduğunu ve bunun da V D bölü iki olduğunu düşünebiliriz. V D bölü iki. Evet. Şimdi e, bir ile altı numaralı anahtarlar ilk cycle'da, altmış derecelik cycle'da on durumundalar. Ve V A N baktığımız zaman V D'den çıkan akım Z A'nın ucundan girmiş artısı burası, nötrden doğru çıkmış eksisi burası. V B N'ye baktığımızda V B N'nin artısı neresi oluyor? V B N'nin artısı akım buradan devam ettiği için artı bu taraf, eksisi bu taraf. Yani Z B'de ters yönde bir gerilim düşümü meydana geliyor. Şuradaki artı başka bir artı. Bu artı şuradaki C noktasının artısını gösteriyor. Ama V B N'nin gerilimi eksi yönde e, gerilim düşümü meydana geliyor. Nötr noktasına göre baktığımızda. Dolayısıyla V A N pozitif V D bölü iki iken V B N negatif V D bölü iki oluyor. Sonra geldik ikinci cycle'a. İkinci cycle'da T bir ile T iki anahtarları on durumunda. Diğer anahtar, başka bir anahtar yok. Yani S bir kapanmış, A'dan nereye gidiyor dedik? T iki. S bir kapanmış. Z C'den geçip C noktasından S ikiden eksiye doğru devresini tamamlıyor. T bir, T iki. Bu durumda Z A'da yine pozitif, Z C'de negatif gerilim görülür. Burası pozitif. B'de gerilim görülmediği için sıfır. C'yi çizmedik. İsteyenler bunu C fazında e, çizebilirler. Üçüncü cycle'da işte T üç ile T iki iletimde, yani V D'den çıkan akım S üçten B'den gelip nereden geri dönüyor? T ikiden geri dönüyor. C'den geri dönüyor. Yani B'den C'ye. V B pozitif, V C negatif. Evet, V B pozitif, V C burada olmadığı için V C negatif. Ve böyle bunu çizdiğiniz zaman işte bakın V A N sıfırda artı V D bölü ikiden başlayıp yüz yirmi derece boyunca V D bölü ikide kalmış. Sonra sıfır, sonra eksi V D bölü iki böyle devam ediyor. V B bundan yüz yirmi derece sonra, yani yüz yirmi derece geride olacak şekilde sıfırdan başlamış. Yani bunun başlangıcını sıfırdan artı maksimuma çıkıyor ya. Bunu baz alırsak V B N V A N'ye göre yüz yirmi derece geriden başlamış. V C N'yi çizseydik V C N de şuradan bir yerden başlayacak. Tamam? Şuradan bir yerden başlayacak. İşte aralarında yüz yirmi derece faz farkı olacak şekilde üç fazlı e, sistemin üç fazlı e, sistemdeki sinyaller bu şekilde birbirine göre yüz yirmi derece faz farkı olacak şekilde oluşturuluyor. Şimdi bunlar faz nötr gerilimleri. V A N ve V B N için çizilmiş faz nötr gerilimleri. Bir de faz faz gerilimi, yani V A B gerilimi var. Yani bu A ile B sinyalinin toplamından oluşan bir gerilim. Şimdi şurada bakarsak, şuradan bir çevre alırsanız Kirchhoff çevre yasasına göre V A B V A eksi V B'dir ya da V A N eksi V B N'dir. V A N eksi V B N'dir. Ve dolayısıyla V A B baktığınızda işte şurada V A N pozitif, V B N negatif, V D bölü iki eksi eksi V D bölü iki artı V D yapar. Evet bakın artı V D. Sonra burada V B sıfır çıkış V A'ya eşit olur. V D bölü iki. Sonra V A sıfır, V B artı V D bölü iki. Fakat formülden gelen işte V A eksi V B diye buradaki pozitif negatife dönüşmüş oldu. V D bölü ikiden eksi V D bölü ikiye geçti. Sonra ikisi de, e, şey e, V A N eksi V D bölü ikiye geçti. V B N artı V D bölü ikide devam ediyor. Bu eksi bu eksi V D olur. Sonra e, eksi V D bölü iki artı V D bölü iki V D V D bölü iki böyle V D ile V D bölü iki genlikleri görülüyor. Gördüğünüz gibi burada e, fazlar arası gerilime baktığımızda çok daha sinüse yakın bir e, formun elde edildiğini görüyoruz. Yani üç fazlı e, topolojide, üç fazlı köprü invertörde çıkış geriliminin çok daha sinüs biçimli olduğunu düşünebiliriz. Şimdi ne demiştik e, dersin başında? İnvertörlerde e, genlik ve frekans ayarlanması önemli bir konudur. Bir diğer önemli konu da çıkış sinyalinin sinüzoidal e, sinüzoidale yakınlaştırılma problemidir. Yani çıkış sinyaliniz ne kadar gerçek sinüse yakınsa invertörünüz o kadar kalitelidir. O kadar az e, harmonik bozunum üretecek demektir. Evet, bir invertörde e, önemli parametreler bir verimi, ikincisi de e, T H D denilen Total Harmonic Distortion, toplam harmonik bozunum oranı. Yüzde olarak bu verilen bir parametredir bu. E, işte e, yüzde ikiler, üçler, e, birler e, gibi harmonik bozunum e, parametreleri oldukça iyi değerlerdir. Ama bu değeriniz ne kadar yüksekse e, şebekeye harmonik üreteceğini ve şebekeye harmonik üreteceğini ve şebekenin sinyalinin bozulmasına sebep olacağını düşünebiliriz. yüzde onluk bir harmonik distortion'a sahip bir e, şey inverter, e, inverter'ın anlamı e, işte bağlandığı şebekenin harmonik bozunumunu yüzde on kötüye götürecek demektir. Yani böyle invertörlerinizin sayısı çoksa e, o şebekedeki harmonik bozunum oranı da katlanarak e, artacaktır. Evet, invertörün çıkışı ne kadar sinüsse o kadar T H D'si, yani total harmonik bozunumu, toplam harmonik bozunumu da düşük olacaktır. E, üç fazlı topolojilerin e, sinüs formuna daha yakın e, olduğunu düşünürsek harmonik bozunumlarının da daha düşük olacağını e, söyleyebiliriz. Evet, şimdi Benim e, invertörlerle ilgili anlatacaklarım bunlar. E, önümüzdeki hafta başka bir konu içeriğiyle devam edeceğim. İnvertörlerle devam etmeyeceğiz. Şimdi e, size kaynak olarak gösterdiğim kitaplarda işte bir tanesi Nurettin Hoca'nın kitabı. İnvertörler yok. Bir tane de şu e, güç elektroniği e, çeviriciler, uygulamalar ve tasarım. E, Mohan, Underland, Robbins diye bir e, yazarın kitabı. Çok meşhur bir kitap. İsmi Güç Elektroniği. E, ben oradan çıkardım bu notları. Pek çok piyasadaki kitaplara baktığınızda kaynakçasında aslında bu kitabı görürsünüz. E, bu kitap güç elektroniği alanında çalışanların böyle başucu kitabı gibidir. E, bu kitapların mutlaka kütüphanelerinde vardır. <clears throat> Ben de bu kitaptan çıkarıyorum bu notları. Fakat bu kitabı açıp e, okursanız, okumaya çalışırsanız pek bir şey anlamayacağınızı göreceksiniz. Çünkü e, çok karışık, kompleks, böyle çok detay e, anlatılmış. Güzel bir kitap ama e, detayı çok fazla. E, çok derinlemesine konular anlatılmış. Biz burada e, işte orada yaptığı gibi çeşitli böyle formüller, e, işte e, P V M teknikleriyle ilgili çok özel e, konular vesaire. Bunlara girsem şimdi konunun özünü e, kaçıracağımız için e, ben o kısımlarına girmedim. Ama piyasada e, inceleyeceğiniz, bakacağınız pek çok güç elektronik kitabında bunların detayları mevcut. Merak edenler, bu konuda daha derinlemesine bilgi sahibi olmak isteyenler bu kaynak kitapları inceleyebilirler. Oradan bu konuları çalışabilirler. Ama ben e, bu ders kapsamında bu kadarlık kısmının bizim için, sizler için e, yeterli olacağını düşündüğüm için e, ders içeriğini bu şekilde biraz daha e, basitleştirerek, softlaştırarak, basitleştirerek anlatıyorum. Diğer türlüsü de mümkün aslında. Yani o e, kitapları slayta yansıtıp onların üzerinden de anlatıp geçebilirim. Ama hiçbir şey anlamayacağınız için e, böylesinin daha verimli olduğunu düşündüğümden bu şekilde e, anlatmayı tercih ediyorum. E, yine bu e, işte üç fazlı, altı anahtarlı köprü tipi e, full bridge e, inverter'da bu e, anahtarların açılıp kapanma durumları kare dalga olarak gösterilmiş. Fakat bunlar böyle gerçekte bu şekilde anahtarlanmıyor. Yine çoklu P V M tekniğiyle e, şu T bir anahtarını düşünürsek mesela S bir anahtarının T bir aralığında e, İşte bu anahtarlama fazının başında düşük e, darbe genişlik modülasyonuyla, bu e, anahtarlama cycle'ın ortasında daha yüksek doluluk oranıyla, sonra düşürerek böyle e, adeta işte anahtarlama yüz yirmi derecelik anahtarlama fazının e, ortasında ilk altmış derece, ilk altmış dereceye kadar doluluk oranı e, sıfırdan yüzde yüze, sonra yüzde yüzden sıfıra doğru düşecek şekilde böyle e, doluluk oranları değiştirilerek yapılıyor. E, bu e, multi P W M, e, çoklu P W M kullanılan anahtarlama tekniklerinden, P W M modülasyonlarından sadece bir tanesi. E, böyle invertörlerdeki P W M modülasyonları ile ilgili bir şöyle internette bir araştırma yapsanız e, karşınıza bir sürü teknik çıkacaktır. E, yani onları da merak edenler inceleyebilirler. E, mesela ben bir tanesini söyleyeyim size. Şu e, bir fazlı tam köprü <clears throat> invertörde e, Mixed Frequency e, P W M diye bir teknik kullanılabiliyor. Mixed Frequency P W M dediği e, şu invertörün bir ayağını yüksek frekansla anahtarlıyorlar. Bunun S bir, S dört anahtarlarını işte atıyorum yirmi kilohertz anahtarlıyorlar yüksek frekansla. Diğer e, ayağın anahtarlarını S üç, S ikiyi düşük frekansla. Yani sizin çıkışınız işte elli hertzlik bir invertörse buradaki S üç, S ikiyi elli hertzlik bir frekansla anahtarlıyorlar. Ve bu ikisi e, biri yirmi kilohertz, biri elli hertzle anahtarlanarak e, çıkışta sinüzoidal bir dalga şekli elde ediliyor ve temel frekansı da işte elli hertz olan, şebekeye bağlayacaksanız elli hertzlik bir e, şebeke sinyaline e, bağlanabilecek böyle grid connect, böyle e, P V invertörleri tasarlanabiliyor. Anahtarlama yöntemiyle de ilgili e, çok çeşitli teknikler e, mevcut. E, bunların içeriğine eğer zamanımız kalırsa e, böyle e, girmek isterim ama bundan sonraki kalan e, haftalarda e, konu içeriklerine bakacağım. Yani sizin için faydalı olabilecek güç elektroniği ile ilgili ve e, mekatronik mesleğinizle ilgili size faydalı olabilecek e, konuları vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu haftalık dersimiz e, bu kadar.